Selamlar güzel dostlarım, nasılsınız? İyisiniz umarım. B T C ve Ethereum'da çok kritik noktalara girdik. Bu kritik noktalar nedir arkadaşlar? Yükseliş devam edecek mi? Yoksa düşüş mü devam edecek? Bunları göreceğiz arkadaşlar. Evet, Trump çok güzel bir konuşma yaptı. Rezerv olarak kabul etti Bitcoin'i ama yeni rezerv almayacaklarını, ellerindeki kripto paraları hani kullanacaklarını söylediler. Yani bakalım neler olacak arkadaşlar. Hani şu anda biraz da ekonomik e, sıkıntılar içerisindeler. Devamlı yeni vergiler, yeni gümrük vergileri vesaire çıkartıyorlar dostlar. E ne oluyor? Şimdi Bitcoin yüz bine çıktıktan sonra yeni kullanıcılar içeriye girdi. Bayağı bir milyar dolarlar likitasyonlar oluştu arkadaşlar. Türkiye'de bile baksanız üç beş milyar dolara yakın bir likitasyon ulaştı geçen üç Şubat düşüşünde. E kimse de para kalmadı şu anda, likitasyon toparlayamıyorlar. Devamlı içeriye yeni bir coin giriyor arkadaşlar. Solana ağından işte atıyorum A ağından, B ağından, her ağdan bir coin giriyor arkadaşlar içeriye ve birçoğu da siliniyor. Rug pull çekiyorlar zaten hepsine. Yani çakıyorlar milletin üstüne paraları. Kalıyor öyle. E, Solana desen o da aynı şekilde çok güzel yükseldi ve şimdi o da geri çekiliyor arkadaşlar. Yani kötü dönemlere giriyor muyuz? Bunu hep beraber göreceğiz. Ama şöyle bir olay da var arkadaşlar. Ben sizlere her zamanki canlı yayınlarımda, normal videolarımda herkes Ocak, Şubat bekliyor dedi. İşte Mart'a çektiler ondan sonra. Dedim ki arkadaşlar bakın, herkesin beklediği zamanda boğa gelmez. Daha farklı zamanlara gitmemiz lazım. Bunun için bakmamız gerekiyor dedim. Hemen de geçen gün bir market cap videosu yaptım arkadaşlar. Orada da gene belirtmiştim bunu. Nisan, Mayıs aylarında, hatta Mayıs'ın ortaları diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle güzel bir tekrardan rally başlayabilir. Rally başladığımızda da artık elimizdeki, benim hedefime gelirse Bitcoin, malları çıkartmaya başlayacağım. Bunun da bilgisini vereyim. Hedefi de şimdi video içerisinde söyleyeceğim sizlere. Hemen gelin arkadaşlar ufak bir B T C analiziyle başlayalım. Şimdi arkadaşlar neydi bu? Burada bir düşen trendimiz vardı. Neydi bu? Boğa flamasıydı. Bu oluşunca nereye kadar çıkacaktık? Hemen sizlere şöyle tekrardan hatırlatma amaçlı göstereyim arkadaşlar. Neresi diyor? iki yüz bin dolara kadar neredeyse bir yükseliş bekliyorduk biz burada. Geldi mi? Hayır, gelmedi. Şimdi arkadaşlar ne zaman? on bir Eylül iki bin yirmi üçten bir yükselen trendimiz var, tamam mı? Bu trend çok güzel de çalışıyor. Haşır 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 çalışıyor arkadaşlar. Bakın çok kritik bir noktaya bakıyoruz ve hafta kapanışı geliyor. Hafta kapanışı eğer buraların altında kapanırsa yani kötü bir senaryo var. Onu söylemek istemiyorum sizlere şu anda. Bakın arkadaşlar, makro destek ve direnç noktamız gene doksan bin ile seksen dokuz bin arasında bize göz kırpıyor. Eğer seksen bin dokuz yüz kırk yedi altında B T C bir kapanış gerçekleştirirse bu bizim için kritik çanlar ama şu anda haftalık kapanışta bu kadar büyük bir olay olacağını düşünmüyorum dostlarım ben. Düşen bir trendimiz vardı. Yani düşen bir kanalımız vardı arkadaşlar, boğa flaması. Onu kırdık ve çok güzel yükseldik. Şu anda burada bir herkes diyor ki ikili tepe yapıldı. Ya eğer ikili tepe yapıldıysa dostlar, hani şöyle göstereyim ben sizlere. Eğer burada ikili tepe yapıldıysa, ha bunu da retest olarak kabul ediyorsanız vay halimize, o zaman bayağı bir düşüş var demektir. Hemen bakalım ne kadar maksimum bir düşüş gerçekleşiyor. Zınk, tekrardan bir elli dört binler konuşulabilir. Sizce bu mümkün mü arkadaşlar? Son Trump'ın yaptığı etkiyle falan bence mümkün değil. Yani bu rezerv seçimleri falan, yani rezerv olayları arkadaşlar Bence o kadar düşüreceklerini düşünmüyorum artık Bitcoin'i. E, rezerv olarak, altın olarak görebilirsiniz arkadaşlar. Hani dünyada global bir kriz tekrardan büyük patlak verirse B T C de tutunamaz. O da aşağıya doğru düşer çünkü. Herkes satış yer, satış yapar arkadaşlar. O yüzden güzel bir düşüş yakalar. Şimdi makro destek ve direnç noktamız neresi demiştik? doksan bin ile seksen dokuz bin arasında arkadaşlar. Şu anda çok kritik bir noktadayız. Buraya bir temas geçen hafta gerçekleşti. Bu hafta gerçekleşmedi. Bakalım gerçekleşirse de ona göre gidecek. Şimdi benim maksimum beklediğim nokta yüz on dört bin dolar noktası gelmedi. Gelseydi ben komple elimdeki malları vesaire her şeyi çıkartacaktım. Şimdi yüz on dört bin doları nereden biliyorsun sen diye sorarsan da arkadaşlar burada güzel bir fincan kulp olayımız vardı. Hani boğa flamasının öncesinde bir fincan yaptı burada. Ondan sonra da bir kulp yaptı arkadaşlar. Hani şöyle kaba taslak bakarsak eğer, hani şöyle kaba taslak bakarsak nereye kadar çıkması gerekiyor? iki yüz otuz dokuz bin dolara kadar çıkması gerekiyor maksimum olacak şekilde. yüz on dört bin dolar ve seksen iki bin dolar da arkadaşlar bizim kulp noktamızdı. Ben beklediğim maksimum nokta ise yüz kırk dört bin dolar arkadaşlar. Oraya kadar bir yükseliş beklerim. Ondan sonrasında aşağıda altmış binleri tekrardan bir konuşuyor olabiliriz. Bunun da bilgisini vereyim sizlere. Ya ben bunu zaten sizlere söylemiştim. Hatta Telegram'da da yayınlamıştım. Ta on iki Haziran'da mı? Ya öyle bir şeydi herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Ya biz zaten geçen sene Ocak ayından itibaren arkadaşlar bir yükseliş bekliyorduk. O da gelmeye başlamıştı. Daha da yükseldi. Orada kaldı. Bir de herkesin şu parabolik parabolik dediği olay var arkadaşlar. Haftalıkta ben de inceledim onu. Şimdi paraboliğe bakarsanız kırmış aşağı yönlü. E ne oluyor şimdi bu? Şöyle gördüğünüz gibi yirmi bir Kasım iki bin yirmi ikiden gelen bir parabolik. Eğer buradan çekerseniz veya başka bir noktadan çekerseniz zaten olmuyor şu anda. üç tane box yapmış ve bu box'ın arkadaşlar kırılım sonrasında da en küçük box'ımız da burada var. Bunun bilgisini vereyim. Yani daralıyor burası. Bakın gittikçe daralıyor. Yani artık bir yere kadar çıkması gerekiyor. Son bir box daha yaparsa eğer buranın parabolün üstüne atması gerekiyor tabii, tabii ki de bu da. Hani o da nedir arkadaşlar? doksan yedi bin falan olması lazım ki bakalım. Hani şöyle baktığımızda yüz kırk dört bin falan, ha, bak bu noktalara falan bir çıkmasını bekleyebiliriz. B T C'nin maksimum. Benim satış yapacağım nokta arkadaşlar yüz kırk dört bin dolar. Bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Kendi analizimize göre gidiyoruz arkadaşlar biz burada. Hani yüz kırk dört bin dolarda da bir satış yapmayı düşünüyorum ben her taraftan. Ethereum, Ethereum arkadaşlar gerçekten battı bitti. Herkes diyor. Yani haklılar mı? Haftalık yükselen trendini kırdı aşağı yönlü. Bakın geçen haftalarda hiç altına kapanış gerçekleştirmemişti. Bir yirmi dört Şubat'ta kapanış gerçekleştirmişti. Ondan da öncesinde arkadaşlar hiçbir şey yok burada. Hani tamam çok güzel trende tutunduk, devam ediyoruz dedik dedik dedik. E ne oldu abi arkadaşlar? iki haftadır trendin altına bir kapanış gerçekleştiriyor.
Bizim geleceği gösteren Fibonacci'miz de şu anda bitmiş durumda arkadaşlar. Haftalıkta bu kapanış sonrasında bakın bugünkü kapanış sonrasında yeni bir Fibonacci çekeceğiz. Eğer yani iki bin üç yüz doksan iki üzerine atabilirse ha derim ki trende tekrardan girer. Okey derim ben de. Yani şu şekilde göstereyim sizlere. bin dokuz yüz doksan altı haftalıkta arkadaşlar maksimum gelebileceğimiz noktaya da geldik. Şimdi tekrardan yukarı dönmesi gerekiyor bunun. Dönmezse eğer atıyorum şayet şuralarda falan haftalık kapanış gerçekleştirirse hani en kötü buralarda yani bin sekiz yüz otuz dört noktası gelebilir. Hatta ve hatta hani burasını sıfır olarak kabul edersem de bin beş yüz seksene kadar da bir geri çekilme yaşayabiliriz. Ethereum yükselmedi. dört bin yüz onda kaldı arkadaşlar. Eski A T H'ını bile tazeleyemeyen bir Ethereum söz konusu. Hani hiç bilmiyorum. Ethereum üzerine de güzel kumpaslar dönüyor da olabilir. Bir şeyler de olabilir. Abi bir Luna krizi yaşamak istemem gerçekten. Hani Vitalik ne yapıyorsun sen diye sorar insanlar. Hani bilmiyorum. Adam kendi kendine açık açık bana güvenmeyin dedi ya bir konferansta. Yani adam tuttu. Vitalik dedi ki bana güvenmeyin abi dedi. Ya nasıl böyle bir şey söyleyebilirsin sen? Hani her şey Ethereum ağından çıkmış, birçok altcoin var. Yani sen nasıl güvenmeyin dersin ya? Birçok yerde stake edilen bir coin'i çok ilginç. Ya burada da zaten bir yükselen trendimiz var. Onu da net bir şekilde kırıldığını burada gösterebiliyoruz. AVAX, AVAX devam ediyoruz arkadaşlar. AVAX'da hala bir e, alış pozisyonundayız. AVAX'ta bir alış pozisyonumuz devam ediyor. on dokuz nokta altı yüz ellide giriş yaptık. Oradan devam ediyoruz. Şu anda tekrardan yirminin üstüne atarsa kendisini, haftalık kapanışını yirminin üstünde yaparsa bizi çok mutlu eder. yirmi üçe kadar da buradan deriz ki bir yol var deriz. Yani güzel bir kar elde edebiliriz arkadaşlar spot mantığıyla. Sui'ye baktığımızda Sui çok kritik arkadaşlar. Yani Sui çok kritik. Neden? Çünkü yükselen trendini, düşen trendini kıramadı. Kaç tane teması var görebiliyorsunuz burada. Bakın düşen trend. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane teması var arkadaşlar. Bir türlü kırılımını gerçekleştiremiyor. E ne oldu? Golden Cross noktamız, direnç noktamızdan bir tepki yiyerek aşağıya ana destek ve destek noktamıza kadar da bir geri çekilmeye başladı şu anda dostlar. Haftalık Fibonacci'sine baktığımızda, özür dilerim, günlük Fibonacci'sine baktığımızda da iki nokta sıfır yani ikiye kadar da bir geri çekilme bekleyebiliriz. Görürsem de ben şaşırmam arkadaşlar. Bunun da bilgisini tekrardan vereyim. Pepe'de, Pepe'de bir spot aldık arkadaşlar. Bizlere şöyle bir yüzde dokuzluk bir kar bıraktı. Ama biz tabii tatmin olmadık. Hala devam ediyoruz. Pepe'de de gene güzel bir düşen trendimiz var. Bu e, son Fed olaylarından sonra meme coinlere güvenmeyin dediği için bunda da gerçekten güzel bir düşüş yaşadık arkadaşlar. Bakalım Pepe'de daha nereye kadar gidecek. Fed'de bir arkadaşlar gerçekten ölüme doğru giden bir kripto para. sıfır dördü görme ihtimali var. Bakın sıfır dört diyorum. Hani üç nokta dörtlerden sıfır dörde kadar bir geri çekilme. üç dolarlık bir geri çekilme var arkadaşlar. Bu da bayağı büyük bir geri çekilme demek. Hani bakalım neler olacak. A P T'de bir şey yok arkadaşlar. A P T'de yataya bağladık. Hatta bir düşen trendimiz vardı. Bunu test ettik hafta günlükte ve üzerinde de bir kapanış gerçekleştiriyoruz. Eğer box kırılımı gerçekleşirse dokuza kadar da bir yolu var. X R P. Evet. Geçen haftanın bomba kripto paralarından bir tanesiydi bu. Ne oldu? Haberler geldi. Yükseldi, alçaldı. Zank tekrardan düştü. Bu kanalı arkadaşlar çok oldu çizeli ben. Yani e, Aralıktan itibaren ben bu kanalı takip ediyorum. Bu kanalın altında üstüne takılıyor. Şimdi makro destek ve direnç noktamız gerçekten çok güzel bir direnç noktası olmaya başladı arkadaşlar. Artık burasına makro değil direnç noktası diyebiliriz direkt. Yani burası iki seksen yedi iki yetmiş dokuz aralığında. Şurada iki tane makro destek ve direnç noktalarımız var arkadaşlar. Burada neredeyse bir hafta takıldı. Yani burasını ne yukarı kırdı ne aşağı kırdı. En sonunda bir yukarı kırdı. Dirençten tepki aldı. Günlük aşağı ana desteğimize kadar düştü arkadaşlar. Eğer bir doksan noktalarına kadar bir düşüş gerçekleşseydi biz X R P'de bir alım yapacaktık. Neden? Yukarıda en kötü makro destek ve direnç noktalarımızda saçı-, satarız dedik. En kötü de dirence kadar da bekletiriz yüzde yirmi beşi. Ama gerçekleşmedi arkadaşlar. Alımımızı yapamadık. Bunun da bilgisini vereyim sizlere. Yani görünen arkadaşlar olaylar bu. Yani şimdi burada nasıl bir tepki olabilir? Ondan da ufak bahsedeyim B T C'de. Bakın arkadaşlar ne yaptı bu? Böyle bir ikili tepe yapabilirse bir tık daha büyüğünü yapabilir. Mesela ne yaptı? Geçmişte yaptığı gibi. Hani geçmişte nasıl yaptı arkadaşlar? Geldi, yükseldi. Aa, ayı geldi dedi. Herkes inandı ayı. Ondan sonra bir tepe daha yaptı. Düştü. Gerçekten ayı geldi. Yani şöyle bir ikili tepe görme ihtimalimiz var arkadaşlar. Hani şurası belki destek noktası olabilir seksen iki bin. Hani seksen iki bin gerçekten güzel bir noktada çalışırsa e ne olur arkadaşlar? Bizim istediğimiz yüz kırk dört bine gelir ve yüz kırk dört binden de şöyle biraz. Hani yüzde altmışlık bir düşüş yapabilir. Peki bu yüzde altmışlık düşüşü nereden bulduk? Hemen arkadaşlar geçmiş bu aya baktığımızda yüzde yetmiş yedilik bir düşüş öngörülebilir. E biz bunun ortalamasını alırsak yüzde altmış arkadaşlar. yüzde altmış ortalamamızda bizim gene bir neresi tekabül ediyor? elli yedi bin, elli sekiz bin. Yani benim beklediğim altmış bin noktalarına kadar da bir düşüş gelebilir. Bakın bunlar kısa vade değil arkadaşlar, uzun vade, bilginiz olsun. Hatta geçen gün yetmiş sekiz binler gelebilir dediğimde gene uzun vade demiştim ama çok kısa bir sürede geldi. İnşallah bu kısa bir sürede gelmez. Bir A T H yapar yüz kırk dört binlere, ondan sonra bir geri çekilme yaşar. Şu anda ben hangi pozisyondayım? Alış pozisyonundayım arkadaşlar. Copy trade'lerde alış pozisyonunda bekliyorum şu anda. Neden? Ee, Donald Trump'ın bu rezerv muhabbeti gerçekten etkileyecektir arkadaşlar. Hani E T F onayı gibi değil ama rezervler de gene güzel katkı sağlayacağını düşünüyorum bu kripto para piyasasına. Trump geldikten sonra yirmi Ocak'tan itibaren çok büyük bir düşüşteyiz arkadaşlar. Hani döngülere inanıyorsanız döngü kırıldı. Hangi döngü kırıldı arkadaşlar? Her A B D seçiminden sonra B T C bir rally başlatıyordu. Ufak da olsa büyük de olsa bir rally başlatıyordu arkadaşlar. Hani adam mazbatayı aldığı günden itibaren yüz dokuz bine vurduk ve ondan sonra da tık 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 yetmiş sekiz bine kadar geriledik arkadaşlar. Bakın bu da çok büyük bir detay. Herkes döngülere inanıyorsa bu döngüye neden inanmıyorsunuz diye soruyorum ben arkadaşlara. Bugünlük bu kadar da inşallah düşündüğümüz kötü senaryoların hiçbiri gerçekleşmez ve elimizdeki spot malları yüz kırk dört bin B T C'de satarız Allah'ın izniyle. Bugünlük bu kadardı. İzleyen ve beğenen herkese çok teşekkür ederim. Yorum ve like'ınızı sakın ama sakın unutmayın arkadaşlar.